Of Keti. Anahtarını yanına alsan ölürsün çünkü, değil mi? Git başımdan Ziya Allah aşkına. Niye evime geldin diyeceksin şimdi. O evinizi başınıza yıkmadığıma şükredin.
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Benim kızımın hayatı bitmiş. Ne konuşacağız?
Bizi.
Hadsiz. Senin gibi bir kadın olacağına benim gibi olsun tabii. Ne varmış bende?
Kimse var mı?
Olsun mu istiyorsun, olmasın mı istiyorsun? Keti yok. Yalnızız. Ama şimdi sen böyle vahşi cazibenle karşımda duruyorsun. Dudaklarına yapışırsam yuvanı yıkmış olmam mı? Ama eğer yalnız kalmaktan korkuyorsan dışarı çıkalım.
Yalnız konuşmamız lazım.
Adama bak, sanırsın best model of the world. Peşinden koşuyoruz sanki. Bana bak, eğer bana ayar vermeye geldiysen vallahi yangın var diye bağırırım, polis çağırırım.
Oturur musun Alanur?
Kızım okuldan atılıyor, bana kimse hiçbir şey söylemiyor. Siz nasıl insanlarsınız ya?
Alanur oturur musun lütfen?
Oturuyorum.
Ama niye zahmet ettin? Kapının altından atsaydın.
Okur musun?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Okur musun lütfen?
Ne bu?
Seni beklediğim gün bana verilen mektup.
Gel kızım. Gel otur şöyle.
Sana bir bakmak istedim hala. İstemeden de olsa duydum olanları. Ben çok isterdim. Allah biliyor ya. Çok isterdim senin gibi olmayı. Hayatımı kocama, çocuklarıma adamayı. Sevdiğim adamın gölgesinde yaşlanmayı. Onunla çoğalmayı çok isterdim. Ama işte nasip de olmayınca.
Niçin sanki her şey bitmiş gibi konuşuyorsun? Topla kendini. Bu hal hiç yakışmıyor sana. Sabredeceksin. Son gülen sen olacaksın. Unutma bunu.
İnşallah Allah. İnşallah benim arkamdan da anlatılacak bir hikaye kalır.
Sen kendi hikayeni tek başına anlatacak güç ve iradeye sahipsin. Yılgınlığa düşmek yok. Tamam mı?
Kim yazmış bunu?
Annem.
Hayır. Hayır. Nasıl? Yalan bir mektup yüzünden mi ayrıldık biz? <laughs> Hayır, şaka mı bu? Bir dakika, ben şimdi anlamaya çalışıyorum. Sende bir mektup var, ben yazmadım. Bendekini de sen yazmadın.
Evet.
Hayır, gerçekten anlamıyorum. Biz bu kadar salak bir şey yüzünden ayrılmış olamayız. Ben o gün geldim. Soğukta donarak bekledim seni. Sen gelmedin. Sonra bir mektup geldi. Mektupta şey yazıyordu. Eğlendik, güldük, tamam buraya kadarmış. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız, hata ettik falan yazıyordu.
Böyle bir yazı yazabileceğime nasıl inanabilirsin?
Gelmedin Ziya, gelmedin.
Geldim Alanur.
Gelmedin.
Geldim.
Gelmedin.
Geldim.
Gelmedin. Sonra bir adam bir mektup getirdi bana. Ziya abi gönderdi dedi. Kaçtığın eve geri dönmek öyle kös kös ne kadar zordu biliyor musun sen? Kendimi ne kadar aldatılmış hissettim biliyor musun sen? Sen gelmedin Ziya, gelmedin.
Geldim Alanur. Annem beni oyaladığı için koşarak geldim. Seni göremeyince herhalde dedim gecikti, sevindim. Sonra bekledim, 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 bekledim. Gelmedi.
Sen benim evleniyorum dememe nasıl inandın? Hadi diyelim dedim. İnsan bir gelmez mi? İnsan bir sormaz mı? Hani biz dünyanın en büyük aşığıydık demez mi?
İkimiz de büyük bir baskı altındaydık. Vazgeçtin sandım.
Bilmiyorum, anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Benim o günden sonra bütün dengem şaştı. Bütün hayatım şaştı. Her şeye inancım şaştı. Neden? Yalan bir mektup yüzünden, öyle mi? Sen gelebilirdin. Sen hesap sorabilirdin. En azından gelip bana neden yalan söyledin diyebilirdin. Ama demedin. Bak. Oğlun nasıl sahip çıkıyor sevdasına?
Bak. Kızın nasıl sahip çıkıyor sevdasına. Nelere katlanıyor. Sen niye gelmedin? Sen niye bana hesap sormadın?
Bilmiyorum. Gençlik toyluğu de, ne bileyim gururu de. Hay gururu kırılmış bir kadın olarak ne yapacaktım? Kapına gidip ağlayacak mıydım? Ben o gün eve gittim. Eve gittim ama böyle bomboşum. Kalbim acıyor. <laughs> Günlerce hiçbir şey yiyemedim. Bana bir tane hırka vermiştin üşüdüğüm zaman. O hırkada senin kokun vardı. Onunla uyuyabiliyorum geceleri. Başka türlü uyuyamıyorum. <laughs> Sonra ağladım, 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 ağladım. Nişanlandığını öğrendim. Öfkelendim. Yüzün silinir sandım aklımdan. Silinmedi. Ben daha çok öfkelendim. Kavgam seninle mi, hayatla mı, kaderle mi bilmiyorum, anlamadım ki ben. Hep bir mücadele, hep bir yalnızlık. Şu koca dünyada yapayalnızım. Ay, çok yorgunum artık. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Çok yorgunum.
Sana dair ne varsa hep içimden atmaya çalıştım. Atmaya çalıştım ama olmadı. Bugün eve geldiğinde kapıyı açıp seni gördüğümde inanamadım. Heyecandan öleceğim sandım. Alanur, bu yaştan sonra bu sevdanın ağırlığını kaldıramam.
Ben bir daha öyle çat kapı gelmem evinize. Sen de gelme.
Tamam. Arada sadece yıllar değil. Başka hayatlar var. Çocuklarımız var.
Ama biz yokuz.